Ev yulqa ileyhi kenzun, eğer o bir peygamberse gerçekten gökten ona bir hazine atılmalı değil miydi? Bir hazinesi olmalı değil miydi? Parası, pulu, atı, arabası, altınları, gümüşleri, markları, dolarları, bağları, bahçeleri, son model arabaları olmalı değil miydi? Ev tekunu lehu cennetun ye'kulu minha, yahut da yiyebileceği bir bağı, bahçesi bari olmalı değil miydi? Bu nasıl peygamber böyle? Parası yok, pulu yok, altını yok, gümüş yok, bağı yok, bahçesi yok. Böyle peygamber olmaz. Biz böyle birisine kesinlikle inanmayız. Peygamber dediğin bizden üstün olmalı, harikulade bir varlık olmalı, zengin olmalı, malı mülkü olmalı, atı arabası olmalı. Şu anda hocalara da aynısını söylemiyorlar mı? Bu nasıl hoca ya? El öptürdüğü falan yok. Kardeşim, hoca dediğin el öptürür ya. Hoca dediğin şöyle karşısında insanlar eğilir, tir tir titrer. Bin barikatlarla ancak yanına ulaşabil, ulaşılabilmeli, pat diye yanına girilmemeli, menajerleri olmalı, korumaları olmalı. Böyle hocam olur ya. Bizim bildiğimiz hoca dediğin bir oturuşta bir kuzuyu yer kardeşim. Böyle hoca olmaz ya. Hocaları da aynı konuma indirgemek istiyorlar. Hani yesen yedi olur, yemesen yemedi olur. Garip bir şey. Aklıma bir fıkra geldi burada. Adamın birisi oğluyla beraber bir yere gidiyor. Yanlarında bir de merkepleri var. Merkep önde, babayla oğul arkada bir yola gidiyorlar. Bir köyün yanından geçmişler, bir kalabalığa uğramışlar. O kalabalık demiş ki ya şu enayilere bakın hele enayilere. Merkep önde, kendileri arkada yaya gidiyorlar. Galiba bu enayiler merkebe binileceğini bilmiyorlar. Bu sözü işitince oğlum bin bakalım şu merkebe. Şu insanların ağızlarından bir kurtulalım. Oğlan binmiş merkebe. Gidiyorlar. Baba da yaya. Az ileride bir köye bir kalabalığa uğramışlar. Şu insafsız çocuğa bir bakın hele ya, merhametsiz. Kendisi binmiş merkebe de babasını şu sıcağın altında arkasından yaya getiriyor. Oğlum in bakalım. Baba binmiş. Az gitmişler, bir köye daha rastlamışlar, bir kalabalığa daha. İkisi de birden binmişler tabii merkebe. Şu insafsızlara bakın ya. Sıcağın altında ikisi birlikte binmişler merkebe, eziyet ediyorlar, işkence ediyorlar. Hiç merhamet yok bunlarda. Binmişler. Oğlum demiş şu merkebi sırtıma bir yükle hele. Sırtına yüklemiş. Bu insanların dilinden kurtulamayacağım. İyisi mi? Az ileride tabii şu enayiye bak yani merkebi, kendisi merkebe binecek yerde filan. İnsanların lafı bir türlü bitmiyor. Ama bakın şunu söyleyeyim. Şu anda Allah korusun hocaları da o hale getirmek isteyenler var. Aman efendim suyunuzu biz dolduralım. Aman efendim elektrik paranızı biz ödeyelim. Su paranızı biz ödeyelim. Aman efendim alışverişinizi biz yapalım. Aman efendim siz çalışmayın, sizi biz doyuralım. Evinizi biz yaptıralım. Arabanızı biz alalım. Karnınızı biz doyuralım. Efendim siz lütfen elinizi soğuk sudan sıcak suya değdirmeyin.
Böyle diye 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 hocaları insanlıktan çıkardılar. Ötekiler de alıştılar ya, el öptürülecekmiş diye önüne gelene el uzatıyorlar. Alıştı adam ya. Adamlıktan çıkardılar ya. Kime benzediğimizi Allah için bir düşünelim. Bazen bazen dersten çıkınca kalkmak üzereyken Müslümanlar, hocam pardüsünü ceketini tutuverelim. Kardeşim iyi güzel, size göre iyi de ya ben alışırdan alışırsam da herkese pardüsü uzatmaya tutun tutun diye kalkarsam, ya beni adamlıktan çıkarmayın, yapmayın. Bir de beni düşünün diyorum ya, yapmayın. Yani bakın, peygamberi de o noktaya getirmek isteyen insanlar şu anda Allah korusun hocaları da o noktaya getirmek istiyorlar. O zaman şunu kendi kendimize bir soralım. Kime benziyoruz? Peygambere mi, başkalarına mı? Unutmayın, sevgili peygamberimiz hiç kimseyi kullanmazdı. Hiç kimseden yardım istemezdi. Hatta bir hadislerinde buyuruyorlar ki, men tekeffele li ella yes'elen nase şey'en etekeffelu lehul cenneti. Kim ki insanlardan bir şey istememeyi bana garanti ederse ben ona cenneti garanti ederim. Kim ki insan kullanmamayı bana garanti ederse ben ona cenneti garanti ederim. Ya Peygamberimiz elbisesinin yırtığını bile kendisi dikermiş, çamaşırlarını kendisi yıkarmış, kimseden yardım istemezmiş. Yani insanlar peygamberi bir noktaya indirgemek istiyorlar. İnsanlar insanları da Allah korusun hocaları insanlıktan çıkarmaya çalışıyorlar. Allah için hocalar bir düşünsün. Peygambere mi benziyorlar yoksa insanların biçtikleri elbiselere mi razı oluyorlar? Onu Allah için bir daha düşünsünler.